Arkadaşlar bugün Shadow Fight 6. bölümü oynuyoruz. Ben Abdullah'ım. Ve şimdi aramızda sayışma yaptık. Birinci Rukiye çıktı, ikinci ben, üçüncü Ahmet çıktı bu sefer. Ve ilk maçımızı Rukiye ile başlatalım.
Haydi bakalım, inşallah gebermeyeyim.
Arkadaşlar Rukiye oynuyor şu an.
Evet, görüşsün bakalım. Lan yine nene çıktı.
Abone olup like atıp bildirimleri açıp abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar.
Bu neneyi ben kaç defa yendim lan?
<laughs> Rukiye nasıl oynayış seni? Sen oynayış. Adı ooo. Rukiye'ye bak lan. Tekme attım bir kere.
Hayır, tekme güçsüz.
En güçlü tekme değil mi?
Hı hı. Evet. Aynı canı kalma. Lan bu kadını hiç sevmiyorum. Bu kadın çok kendini beğenmiş değil mi? Yani ben bile başka kadın olsam daha çok severim. Ama kendi kendi kadından
Rukiye şu an arkadaşlar öldü, bataklandı yani.
lan kaçmasın. Fındık torbası.
Arkadaşlar fındık çorbası diyor. Ama ölecek birazdan fındık çorbası deyince.
Fındık torbası. Fındık torbası.
Arkadaşlar bir vuruşta Rukiye nasıl öldürdü ya?
İnşallah aynı canla kalmam. Lütfen lütfen. Nasıl?
Çok kötü. Yeniden bir.
Nasıl?
Bu o kadar güçlü bir ninja değil.
Oha. Adam belki yenebilir, bilmiyorum.
Yenemez.
Lan ben kendimi karıştırıp duruyorum.
Altın da
Neden gölge yapıyorlar ki ya? Hayır, birbirlerine girdiğinde ben anlayamıyorum.
ben anlayabiliyorum.
Canım aynı kalmasın. Lütfen canım aynı kalmasın. Lütfen canım aynı kalmasın. Ağzına sıçayım.
Kalmadı ki, biraz arttı.
Ağzına sıçayım. Bana ne biraz artmasından. Bak geri döndü yine.
Biraz arttı zaten. Bu arada bunu yeneceksin.
Maymun çıkmaz inşallah.
Bunu yeneceksin ama 5. roundda öleceksin.
İnşallah 5. roundda maymun.
5. Roundda Hunter.
Yo, 4. roundda. Tekme at gitsin işte ya.
Ya, vurdurtmama izin vermiyor.
Ya adam canını indirdi, indirdi, indirdi.
Aa, bitti bitti bitti.
Geberdim.
Sen bittin yani.
Lan.
Sen şu anda bittin.
Keriz geldi.
Gerizekalı. Çerez mi bu?
Keriz.
Keriz.
Yani zor mu?
Zor. Abi gerizekalı ama adamın gücü var.
<laughs> Ve arkadaşlar şimdi Abdullah da.
Şey geçeyim. Yok ben de.
Yo, Abdullah da. Ve geriden başladı arkadaşlar. Bir tane hakkı var. Arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bir tane.
Ulan bu canla ben savaşılmaz ve Allah senin. Geber lan.
Arkadaşlar herkes bir kere oynayacak. Ben bir kere oynayacağım.
Of.
Rukiye bir kere oynadı. Hakkı bitti artık.
Ulan ne round altısı.
Oh.
Ulan bu ona kadar gidecek. Ben gebereceğim ki. Tam da kazandım diyordum o.
Oha. Adamı.
Ben Randon'a tekrar doğmadan kazandım. Geldim yani.
Ben kızım ama. Çok oynamıyorum sizin kadar. Ulan taklatma lan.
Biz daha yeni başladık be.
Arkadaşlar Abdullah da. Abdullah oynayacak. Konuşabilir misin Abdullah diyorum.
Evet, sıra bende arkadaşlar.
Lan bak haksızlık yapma.
Arkadaşlar karşımıza Vulture geldi.
Ama abi ya. Aynı etkinlikte oynamalı.
Ve şimdi turnuva oynuyorum arkadaşlar.
Gerizekalı ya.
Arkadaşlar kendisi gerizekalı bu arada. Arkadaşlar yere yatırdım. Şimdi yine yere yatırdım. Harda geçmişim. Vurdum. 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 Tekmeyi bastım. Olmadı. Perfect. Adam bana dokunamadı arkadaşlar. Dokunamadı. Ve yeni bir görev. Seyri kalmadan. Bu arada bu hesaptaki bütün perfectleri ben yaptım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi geri geldim.
Ve arkadaşlar abla yalan söylüyor. Ben hızlı vurmayı ve headshot'tan yapmayı perfectledim.
Arkadaşlar Rukiye Perfect'in ne demek olduğunu bilmiyor. O yüzden kusura bakmayın. Oyunu da zaten bilmiyor. Yeni başlamıştım. Ve arkadaşlar bitti. Ve sıra Ahmet'te.
Arkadaşlar ben de isteyelim mi?
Evet. Sonra.
Arkadaşlar bunu mu oynayayım?
Efendim?
Arkadaşlar bunu oynayacağız. Teşekkürler.
İki nerede?
YouTube çekiyoruz. Arkadaşlar başladık. Hepsi bizim mi?
Hepsi. Çok fazla koydunuz.
Sağ ol. Ana arkadaşlar nasıl bir iş ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar adamın ebesini atlıyor ya. Ebemi atlıyor. Arkadaşlar. Sen görürsün ha. Benim ismim Shadow Fight'sa.
Kaçıncı rounddasın?
Benden sonra.
Video bitiyor zaten. Bitiyor. Bitiyor. Ve arkadaşlar yenildim. Neyse arkadaşlar. İnternete başla. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok güzel oynadık ama arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay. Bakın arkadaşlar, abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Sen de söyle.
Bay bay.